Herkese yeniden merhaba, ben Mucizevi Lord. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizin fikirlerinizi okuyoruz. Geçenlerde eğer linçlenmeyeceğinizi bilseydiniz mucize hakkında ne söylerdiniz diye bir gönderi atmıştık. Şimdi ise altına yazdığınız şeylere bakacağız. Doğrusunu söylemek gerekirse en son 1000'den fazla yorum vardı galiba. Tabii ki aralarından en çok ilgi görenleri ve en beğendiklerimizden birkaç tane seçtik. Neyse, şimdi ise hadi mucize hakkında linç edilmesinden korktuğunuz fikirlere bir bakalım. Chloe'nin karakter gelişiminin çöpe atılarak ve tüm iyi taraflarının silinerek saf bir kötü haline getirilmesi. Ben bu fikri hayatta linçlemem aslında çünkü ben de katılıyorum. Zaten sağlam kötülerimiz vardı. İyiliğe doğru giden Chloe'yi bir anda böyle yere düşürmek gerçekten inanılmaz büyük bir hataydı. Marinette'in geri zekalı olup Monarch'ın Gabriel olduğunu anlamaması. Evet, buna yine katılıyorum. Şimdi gelip aslında orada tam söylemiyordu, anlamaması normal diyen arkadaşlar lütfen gelmeyin. Çünkü normal bir insan onu anlamalıydı. Paris özel bölümünün devamının gelmesi lazım. Gelmezse büyük eksikliktir. Evet haklısın, çok fazla soru kaldı aklımızda. En büyüğü de Yüce kimdir? Hatta direkt bizim evrenin olmadığı onların evrenini anlatan bir film gelse daha güzel olur. Yani Paris bölümünün ikincisinin gelmesi birer ihtiyaç. Kara Kedi'nin sezonlar ilerledikçe arka plana atılması. Evet, bu mucizedeki en büyük eksikliktir. Artık Adrien başrol mü değil mi onu bile anlamıyoruz. Yani ne ara Alya Adrien'dan daha üstün bir karakter oldu onu da anlamadık zaten. 6. sezonda da artık kötümüz Layla olduğu için Layla'nın da derdi Marinette'le zaten. Yani tekrardan Adrien'ın ve Kara Kedi'nin arka plana atılacağı bir sezon izleyeceğiz. Özellikle Ziyafetçi bölümünden sonra mucizeler ve mucize kitabı üzerinde daha fazla durmaları gerekiyordu. Haklısın, sezonların neredeyse son 6 bölüm ve sezon içindeki 1-2 bölüm dışında kalan hepsi boş. Bu boş bölümlerin yerine bize daha güzel bölümler izletebilirlerdi. Ve bu bölümlerde de mucizeler ve mucize kitabı hakkında daha fazla bilgi edinebilirdik. Kara Kedi'nin Uğur Böceği'ne olan o büyük aşkının bir anda bitmesini saçma buluyorum. Aslında eninde sonunda bitmeliydi zaten çünkü daha ne kadar red yiyecek ki? Yani ne olduysa bir anda olmalı zaten. Bir anda gözlerin açılır ve görürsün ki yok, bundan olmaz. Marinette'in karakter olarak bir derinliği var. Bütün karakterlerin derinlikleri var ama bu bize asla gösterilmiyor. Evet haklısın, diğer karakterler hakkında neredeyse hiçbir şey bilmiyoruz isimleri dışında. Marinette'in derinliğinin de en fazla okuldaki problemleri olduğunu düşünüyorum. Yani Adrien gibi birbirine girmiş bir hayatı yoktur. Marinette dizide çok acı çekiyormuş gibi gösteriliyor ama asla Adrien kadar acı çekmiyor. Evet, bu demin okuduğumuz yorumun bir nevi aksini iddia eden gibi birisi diyebiliriz. Aslında Marinette de acı çekiyor tabii ki. Mucize kutusunun sorumluluğu hafif bir şey değil. Ama onu çıkarsak eğer normal hayata bir bakarsak evet, Marinette'in çektiği acılar okulda zorbalığa uğramaktan başka bir şey değildir. Yani o da bir acıdır tabii ki.
Ama Adrian'ınkinin yanında birer hiçtir. Alya'ya verilen bu önemli rolü hiç ama hiç hak etmiyor. Oh, sen ağır söylemişsin. Noktalamışsın yani, ben böyle diyorum. Tamam, nasıl istersen. Alya çok iyi bir arkadaştı, boşuna linçleniyor. Bir tek hatası vardı, o da Nino'ya Rina olduğunu söylemesi. Yani onu söylemesi de yapabileceği en büyük hata olduğunu varsayabiliriz. Ama normal olarak iyi bir arkadaş, kabul. Demin söylenilen yorumun da aksini iddia etmişsin biraz, neyse tamam. Dümen sizde kardeşlerim. Ne kadar isterseniz tartışın. Natalie bu dizideki en gerekli karakterdir. Gerekli olmasına kesinlikle gerekli, evet. Ama en gerekli biraz fazla olmuş. Onun yerine en gizem dolu diyebiliriz mesela. Zoe, Chloe'nin yerini doldurmak için var. Karakter hikaye derinlik olarak birer hiçtir. Alya hiçbir zaman iyi bir arkadaş olmadı. Tekrardan zıt fikirlerin karşılaştığı yerlerdeyiz. Chloe Zoe meselesi ve Alya meselesi. Tekrardan fikir sizin, saygı sizin, istediğiniz kadar tartışın. Bu konular hakkında fikrimi soracak olursanız eğer, evet, Zoe Chloe'nin yerini doldurmak için var ve önemli bir karakter de değil. Alya'ya gelirsek o iyi bir arkadaştı ama sadece fazla hevesliydi. Sezon finalinde Marinette kelebek mucizesini geri almalıydı ve artık mucizelerden bağlantısız kötüler görmeliydik. Dizi akumalanmış kötülerin yenilmesi konseptinden çıkmalıydı. Emin ol ki çok haklısın. Bu yazdığın şeyi herkes destekliyordur. 5. sezon oldu ama kimlikleri hala öğrenemediler. 5. sezonda her şey oldu bittiye geldi. Adrien Marinette'e bir anda aşık oldu. 4 sezon boyunca hikaye çok yavaş ilerledi. Evet, haklısın. 5. sezonu sanki ya hadi yapalım da bitsin demişçesine yapmışlardı. 5. sezon çok boş bir sezondu. Hikaye akışındaki boşlukları tamamlamak için yapılmış bir sezondu. 24. bölüm ve sezon finali dışında hiçbir bölüm güzel değildi. Çoğu bölüm yapılırken asıl amaç dizideki bilinmeyen şeyleri gösterip geçiştirmekti. Bunu bölümleri defalarca izlemiş birisi olarak söylüyorum. Animasyon kalitesine gelmiyorum bile, berbattı. Soluk karakter tasarımları vesaire kesinlikle 4. sezon 5'ten daha iyiydi. Boşuna sızıntı duyarı kasmaya gerek yok. 4. sezondaki çoğu bölümün kalitesi 5'tekinden daha iyiydi. Bana kalırsa bazı bölümler hariç 4. sezonda pek iyi değildi. Ama kesinlikle 5'ten iyiydi. 6. sezondan çok umutluyum. Filme gelirsek animasyon ve sinematik açıdan bakarsak güzel bir bölüm fakat senaryo bakımından zayıf kalmış ve genel olarak da Zek şirketi filmin gişesini batırmış. Paris özel bölümü gerçekten harika bir bölümdü. Kim ne derse desin 5. sezonun tüm bölümlerinden daha iyiydi. Ama bana kalırsa New York Paris'ten daha iyi. Paris biraz hızlıca araya kaynatılmak için yapılmış bir şeydi. Son olarak Mucize Türkiye'nin Türkçe dublajına değineyim. Yüksek ihtimalle 5. sezonun Türkçe dublajı Disney Plus'a gelmeyecek. Nedeni ise LGBT olayları falan. Zaten şu anda Disney'in Türkiye'de başı belada. Eğer 5. sezonu da yayınlarlarsa nasıl bir tepki alacaklarını Hepimiz biliyoruz. Hükümetin de muhafazakar bir tavır kattığını varsayarsak şu durumda bu imkansız duruma düşüyor. Yüksek ihtimalle yakın zamanda Mucize Türkiye'den çekilir ve Türkçe dublaj iptal olur. Yani toparlamam gerekirse Disney Channel kapandıktan sonra zaten Mucize'nin resmiyetli Türkçe etkileşimi bitmişti. Disney Plus gram Mucize'yi önemsemiyordu. Artık önemsese de bir şey değişmez. Yakın zamanda Rusya'dan bir farkımız kalmaz. Arkadaş ne bulmuşsa aklından ne geçmişse geçirmiş. Tabi haklı olduğu yerler var ama tartışma konusu olabilecek yerler de var. Marinette'in stalklamayı normalleştirmesi, takıntılı olması, pick me davranışlara sahip olması. Evet, stalklamayı biraz normalleştirmiş gibi. Takıntılı, Adrien'i seviyor. Pick me davranışlara sahip olmasına ise şimdiye kadar hiç dikkat etmemiştim. Adrigami aslında hoştu. Birlikte sevgili olmasalar da arkadaşlıklarını bize daha fazla göstermeliydiler. Haklısın bir bakımdan ama Adrien'la Kagami'nin çok fazla arkadaş kalabileceğini düşünmüyordum ben. Yani Kagami tarafından bakarsak eğer. Zoe'yi Chloe'den daha çok seviyorum ve diziyi ilk çıktığından beri izliyorum. Herkesin kendi zevki var ve buna saygı duyulmalı. Sevmene bir şey diyen yok zaten. Sırf seviyorsun diye birisi seni linçliyorsa zaten problem kendisindedir. Ama sevsen de sevmesen de Zoe'nin Chloe'nin yerine gelmesi için getirilmiş bir karakter olduğu gerçeğini değiştirmez. Chloe hiçbir zaman mucizeyi hak etmedi. Tamam neyse, buralar birazdan çok karışacak. Felix'i her zaman seviyorum ama 5. sezonda tatlı ve fazla iyi kalpli birine dönüştü. Felix kurnaz ve sinsi olmalı. Zaten Felix'te her zaman iyilik vardı. Şimdiye kadar kötü bir amaç için uğraştığını hiç görmedik biz. Ne Gabriel'ın tarafında olduğu ne de Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin. O her zaman kendisi gibi olanları korumak istiyordu sadece. Ve son olarak Gabrinet ilişkisi mükemmel. Evet, fikirleriniz ve videomuz buraya kadardı. Belki de sizin fikirlerinizi koymamışızdır videoya. Ama emin olun ki benzer fikirler görebilirsiniz. Ama eğer görmediyseniz bu videonun altına yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz eğer like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.